BlockDAG, CEX listelemesini planlıyor. BlockDAG, odak noktasını ön satıştan açık pazara kaydırarak ilk merkezi borsa listeleme planlarını onayladı. 28. parti fiyatı 0.02 dolar ve 0.05 dolarlık hedef listelemenin çok altında. Bu teklif ön satış fonlarını 240,5 milyon dolara ve satışları 20,1 milyar coin'i geçti. İlk destekçiler %2,520 kazanç gördü. BlockDAG'ın arkasındaki teknoloji sayılara ağırlık katıyor. DEX destekli ağ, anında onay ve saniyenin altında işlem hızı sağlıyor. D-app'leri ölçeklendirmek için ideal. Test ağı, sıfıra yakın ücretler ve istikrarlı akıllı sözleşme performansıyla güçlü sonuçlar gösterdi. BlockDAG ayrıca ekran dışında da hamleler yapıyor. Geliştirici ödülleri için SpaceDev ile ortaklık kurdu. Hacker Earth ile hackathonlar düzenledi ve taraftar kullanımlarını keşfetmek için Inter Milan ile bir pilot başlattı. Piyasa açıldığında işlem spreadlerini kontrol etmeye yardımcı olmak için likidite havuzları hazırlandı. BlockDAG'ın certik onayı neden oyunu değiştiriyor? BlockDAG ön satışı tam certik denetim onayıyla heyecan verici yeni bir dönüm noktasına ulaştı. Sözleşmeleri iyice inceledikten ve Fortify çoklu imza katmanını test ettikten sonra certik, BlockDAG'e yeşil ışık yakarak projenin lansmana hazırlanması sırasında erken destekçilere çok ihtiyaç duydukları gönül rahatlığını sağladı. Bu güven büyük ölçüde karşılığını veriyor. Ön satış şu ana kadar 241 milyon doların üzerinde para topladı, 20.1 milyar BlockDAG kilitlendi ve biz sadece 28. partideyiz. Erken katılanlar şimdiden etkileyici bir %2520 ROI'ye bakıyor. Ancak yeni gelenlerin aksiyona katılması için çok geç değil. Şu anda BlockDAG 28. partide 0,02 dolardan fiyatlandırılıyor ve bu hala borsalarda beklenen 0,05 dolarlık başlangıç fiyatının çok altında. Ön satış son aşamalarına doğru ilerledikçe bu tür fırsatlar daha da nadir hale geliyor. Ekip de yavaşlamıyor. Beta testnet'in canlı olması ve hackathonların devam etmesiyle BlockDAG 2025'in en iyi kriptosu olarak tam gaz ilerliyor.